Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size pens dikimini göstereceğim. E, pens dikimini anlatmak için böyle bir parça ayarladım ben size. İki parça yaptım. Birini düzgün şekilde dikeceğim. Birini de yanlış dikeceğim ki ara yerdeki farkı anlamanız açısından ve en büyük yapılan hataları görmeniz açısından. Pens yerlerimizi işaretliyoruz. Şöyle çıtlar mutlaka atıyoruz. Ve pensimi ben şu şekilde çizdim. Belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle şu şekilde çizdim pensimi. Çıt yerlerinden pensi şu şekilde ikiye katlıyorum. Şurayı ucuna doğru sıfırlıyorum. Şöyle. Ve makineye koyup şimdi burayı dikiş yapacağım. Her zamanki gibi mutlaka başlarken ileri ve geri dikişimizi mutlaka yapıyoruz. Sağlamlık açısından sonra sökülmesin diyerek. Pens çizgimizin hizasından dikiyoruz. Sıfırlıyoruz. Sıfırladığımız zaman burada bitirmiyoruz pensimizi. Şöyle kaldırayım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu hizadan iğnenin ucundan düz bir şekilde iki adım daha dikiyorum. İleri geri yapıp bitiriyorum. Bu pensimizin dikim, doğru dikim şekli şu şekildedir arkadaşlar. Açtığımız zaman da hiçbir şekilde patlama, putlama, kabarıklık olmaz. Ütüyü yapıncası. Ama bir de şurada yanlış bir dikim göstereceğim size. Yine ikiye katlıyorum pensimizi, koyuyorum ve en çok yapılan hatayı söylüyorum. İleri geri yapılmıyor. Ve pens yerine doğru sıfır gelmektense şu şekilde yuvarlak dönülüp burada da bir şey yapılmadan şu şekilde yapılıyor ve ne olmuş oluyor? Burada potluk oluşuyor. Ara yerdeki farkı şu şekilde görebilirsiniz. Burada böyle potluk oluşuyor ve bunu ütüleseniz dahi bu potluk düzelmez. Şu şekilde burada pile şeklinde durur. Ama bunu ütülediğiniz zaman pensinizi düzgün bir şekilde katlayıp ütülediğiniz zaman burada hiçbir şekilde potluk oluşmaz. Doğru dikim budur. Tekrar gösteriyorum. Ucuna doğru şöyle pensi diktikten sonra ucuna doğru bir iki dikiş düz inmeniz gerekiyor. İndikten sonra sağlamlaştırma yapabilirsiniz ya da ipliğinizi uzun bırakıp ipliği geriye doğru çekip düğüm atabilirsiniz. Yanlış dikim şu şekildedir.
İnersiniz. Çizgiyi takip etmeden burada böyle hafif yuvarlama yapıp burayı bırakırsanız bu yanlış bir dikiştir. Bunu sakınlıkla yapmayın. Kıyafetlerinizi gösteren penstir ve pens dikişiniz düzgün durmazsa kıyafetlerinizde dikişiniz de düzgün gözükmez arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ee, beğ-, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.